Arzı endam eden aşkın gözyaşı çiçekleri. Tavana kadar. Muhteşem. Tam, tam böyle artık zirvede açmalarının zamanı. Şunun renklerinin güzelliğine bakın. Allah'ım yarabbim. Klasik bir tür. Klasiklere bayılıyorum. Muhteşem, muhteşem. Her tarafından böyle e, damlalar akıyor. Yer gök, bütün taşların arası. Her yer aşkın gözyaşı damlaları evimin her köşesi. Fakat olsun. Olsun, bu güzellikse eğer sonu olsun.